Pekala, kalk üstümden. Evvel zaman içinde iki savaşçı vardı.
Bana bir baharatlı su çal hadi. Kendine de bir şeyler al.
Kardeşler büyüdükçe uzaklaştı ve yeni bir dönem başladı. Orta yaşlar.
Baba, Ted amca Noel'de bize gelecek mi?
Hayatın bazen büyümek uzaklaştırır.
Ted amca, seni çok özledim.
Aferin kızıma.
Woohoo!
Her şeyi parayla çözemezsin.
Çözebilirsin Tim.
Hiç değişmemişsin. Hala koca bir bebeksin. Em şunu.
Hayır seni. Çek şu emziği suratımdan.
Affedersiniz. Bölmek istemezdim zira hayranlıkla izliyorum. Ama neden birlikte emmiyorsunuz? Ya! Ha!
O konuşuyor.
Hem de nasıl?
Ha! Aile işine girdim ve artık bana çalışıyorsunuz moruklar. Bebek şirketi yetişkinleri kırk sekiz saatliğine bebeğe dönüştüren bir formül geliştirdi.
Tekrardan bebek mi olacağım yani? Ya!
Hey!
Evet, dönüşüm süreci bir garip. Wow! Bebek şirketi bununla ilgili tüm hafızanızı silecek.
Eee sorun nedir?
Kötü niyetli bir dahi bebeklere çok yaramaz olmayı öğretiyor.
Bebek devrimi başlıyor.
Tanınmamak için kılık değiştirmeliyiz.
Bana ne yaptınız böyle?
Ha, gerçekten mi? Denize mi açılacağız? Aa, olamaz. Aa, aa.
iki bin yirmi birde.
Bana her daim arka çıktığın için teşekkür ederim.
Sen kardeşimsin. Aile üyeleri birbirine destek olur.
Yeehaw! O formül etkisini kaybetmeden çabuk olmalıyız. Bu da ne şimdi? Aman da aman karate kıyafeti giyermiş. Aman tanrım, aman tanrım, aman tanrım. Bence bu konuyu parayla çözebiliriz. Has siktir.